Merhaba arkadaşlar, bugün Futbola Yakışır Hareketler kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber böyle bir oyun oynayacağız, uçak oyunu. Şu an oyunda telif var diye şey yaptım. Bir ses kıstım, CapCut'tan şey yapıyorum. Arkadaşlar, umarım bu videoyu beğenirsiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Futbola yakışır hareketleri takip edenler yorumlara yazarsa sevinirim. İlk görevimizle başlıyoruz. Arkadaşlar, iki kere dönmeymiş, hemen başlayalım. Başlıyor. Tap to start. Evet, şimdi burada zaten önceden oynadığım için oyunu biliyorum. Pek sıkıntı yok yani. Yani arkadaşlar, şu an güzel gidiyoruz bence. Yani ikide bir deneme testi yapıyorum çünkü sesim gelmiyor olabilir. Mikrofonu çok yakın tutuyorum sanırım, o yüzden böyle yapalım. Arkadaşlar, burada bize bir iki tane veya bir tane tuş veriyor. Ona basınca arkamızdan duman çıkıyormuş. Telefonla yönlendirerek yapıyorum zaten. Zaten dönelim bakalım. Döndük arkadaşlar. Bastık o yere. Şimdi o zaman arkadaşlar, oyunun ismi başta olacaktır. Bunun değişik bir oyunu daha gelecek. Arkadan sesler geliyorsa kusura bakmayın. Böyle. Diamond 360 diyor bize. Bakalım. Rudder left, left. Press'e basalım. Bastık. Arkadaşlar video birazcık sessiz kalabilir zaten. Dönüyoruz. Yani pek bir şey yok gibi burada. Dönüyoruz. Oo, çıktık. Heh, geri geldik. Evet. Zaten şey var. Arkadan sesler geliyorsa kusura bakmayın. Dönüyoruz, dönüyoruz, dönüyoruz. Arkadan sesler gelmiyor, kontrol ettim.
Arkadaşlar o çıktı kontrolden. Ha, oyun kendisi çıkmış. Onun farkına varmadan şey olduk. Şimdi bence güzel bir uçuştu bu. Evet, güzel bir uçuştu. Arkadaşlar bana hangi oyunu oynamamı söylerseniz ben de onu çekeceğim. Bu arada arkadaşlar kanalın ismini her an değiştirebilirim. Kanalın ismini değiştirdim diye video da atarım. Ben bayağı kez değiştirdim zaten kanalın ismini. Burada bu arada arkadaşlarım çağırdı. O yüzden şey oldu. Kusura bakmayın. Şimdi ses kıstım. Şurada şöyle. Evet. Geldik. Şimdi zaten geldik. CapCut'tan seslendiriyorum bu arada. Haberiniz olsun. Ha, mikrofon burada. CapCut'tan seslendiriyorum bu arada. Bazen kulak şey olabilir. Kusuruma bakmayın. Evet, şimdi ikinci görevimize başladık. Bakalım bakalım neler var. Oo, çok güzel döndük. Abi kasıyor ya. Tamam, dönüyoruz. Dönüyoruz. Döndük. Dönüyoruz tekrardan. Bu görevde ne oluşacağını hiçbir bilgim yok. Part 2'si gelmesini istiyorsanız bana tamı tamına 5 like atabilirsiniz. Arkadaşlar. Evet. Çok güzel. İzledik ama yani pek bir şey anlamadım. Ha, böyle dönüyormuşuz. Yuvarlak mı çizeceğiz? Tamam. Geçtik görevimize. Bakalım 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 neler olacak. Hadi dönelim. Abi internete ne oluyor böyle ya? Heh, tamam. Bestik plese. Kasma kasma. Abicim kasma diyorum sana. Sinirlendiriyor lan beni.
Sessiz devam ediyoruz bu arada, haberiniz olsun. Birazcık sessiz olacağım. İzleyelim. Ben de video izliyorum şu anda. Zaten CapCut'tan sesleniyorum. Kaç defa. Zaten müzik vardı şeyde. Onun ismi nedir? Oyunda müzik vardı. Bu arada kasıyor ama. Kasmasan çok güzel olacak yani. Kasıyordu. O yüzden yani müzik vardı oyunda. O yüzden sesi kıstım. Yapıyorum. Hoş. Abi görev yani bu kadarmış şimdi. Heh, tamam, geçtik göreve. Kardeşim kasma kasma ya. Allah aşkına bir kere bir kasma ya. Ben istemiyorum, kasma kasma. Büyük ihtimalle arkadaşlar burada şov yapayım diye kontrol ataktan çıkacağım. Burada mı bilmiyorum ama bence burada değil. Atak. Ay çıktık. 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 Şu an çıktık ataktan. Hareket yapayım diye çıktık ataktan. Pişman. Abi kasıyor ama ben bunu istemiyorum. Kasmasın ya. Abi video çok kalitesiz olacak. Bu arada arkadaşlar bana önerdiğiniz edit programları varsa söyleyin. Edit yapacağım çünkü. Ve arkadaşlar videomuz bitti. Bay bay.